Merhaba arkadaşlar, ben Enes'in arkadaşı.
A- Arkadaşlar iki, ikinci detayı buldum.
Şimdi ikinci detayı bulduk. Şimdi zor bir detay. Ondan dolayı birazcık zor olacak. Şöyle duvara giderken tam bas olmadı.
Yok daha değil.
Hadi, bu çok zor bir şey. Zor yapılıyor.
Ama, ama yapanlara göre
Yani daha yeni biz bulduk bu detayı. Of.
ya olmadı ya.
Oğlum çok zor değil mi?
Ver ben bir de ben deneyeyim.
Bekle kanka, ben deneyeyim. Sen de yaparsın. Enes burada. Enes'in kanalı ne yapacak yorumda.
Evet.
Evet.
Pınkana sanım.
Kanalım.
Bas.
Bakın arkadaşlar kayboldu.
Bak arkadaşlar görünmez oldu ama tıklayınca
Kaydede bastığımızda böyle oluyor. Baştan gösterelim hatta siz de bilmiyorsanız. Bir de şöyle bir de şöyle bir detay var. Şöyle şunu ne yapacak? Geriye doğru ittirelim. Bu nani oluyor mu? Biz deneyeceğiz arkadaşlar.
bu oda olmuştur. Oradan zaten izledik.
Evet. Şimdi, şimdi bunu sona kadar getirdik.
Heh, arkaya git.
Şimdi arkaya gireceğiz. Vuracak mı olacağız? Rol, Ro, Lord Denzel inşallah alırsın abi bunu.
Tamam. Tık. Öyle değil. Otomatik. Ya birleşmen lazım iyice.
He, iyileş.
Birleş.
İyileş çok tehlikeli ama. Şey olabilir.
Gene vur. Tamam.
Herhalde gerek. Nani, Nani de oluyor mu acaba? Ve Nani de olmuyormuş arkadaşlar.
Olmuyor mu?
O bir bug'ı bir daha gösteririm size. O duvarın kaybolan bug'ını. Allah seni öldürmesin bizi lan bu.
Evet.
Böyle ultisini atıyoruz.
Bas.
Kaybedip. Aa, olmadı.
Olmaz. Neyse arkadaşlar görmüş olduğunuz bir videonun ikinci detay.
İşte görüşürüz. Bye bye. Burada birinci detay yayında, ikinci detay da burada.